Evet sevgili seyirciler, bazı görüntüler geliyor. Ben Devrim Zengi ile Sezgin Gelmez'e soruyorum. Robin Van Persie locada mıydı arkadaşlar? Yoktu. Yok muydu? Öyle mi? Haber sitelerinde de yoktu diyorsunuz. Locada ikinci yarıda mı? İkinci yarıda mı gelmiş? Daha sonra ikinci yarıda geldi diyorsunuz. İlk yarıda yokmuş, ikinci yarıda gelmiş. Evet sevgili seyirciler. Evet, ilk yarıda yokmuş, ikinci yarıda gelmiş. Devam ediyoruz.
Locada otursun diye mi transfer ettik yani? Ne? Locada otursun diye mi transfer ettik?
Ertemciğim şu klimayı kapatalım, ben yamuldum.
Sahada olsun kardeşim.
Aynen, çok kötü.
Sahada olsun.
Değil mi?
Kapatın çocuklar klimayı, çok soğuk.
Locada otursun diye mi aldın? Locada ben de otururum. 5 milyon euro al senede, locaya geç otur. Oh. Kliması da vardır locanın. Servis de eksiksiz geliyordur. Oh.
Sevgili seyirciler, Galatasaray'da Sayın Candan Erçetin tekrar yönetimde görevli.
Aa öyle mi?
Ahmet Hoca gözün aydın.
Niye?
Ahmet Hoca evvelki sene değil miydi ya?
Hayır. Şöyle bir şey. Bir grafiği getirelim.
Köpeğiyle yok muydu?
24 numaraya bir getirelim.
Köpeğiyle, oğlum köpeğiyle yönetim kuruluna girmiyor muydu? Ahmet Hoca böyle rezillik olmaz diye o gün ayağa kaldırmadı mı? Yıktı buraları.
Yönetim kuruluna değil. Yönetim kurulunda kapıya bırakıyordu köpeğini.
İçeri alıyor dediniz. Oo, köpek büyümüş.
<laughs>
Köpek mi? Köpek mi? Canavar olmuş. Bunun köpeği fifiydi, ufacık bir köpekti ya. Böyle fifi süs köpeği değil miydi ya?
Fino'ydu.
He? Bu ne lan? Bu yönetim kurulu yer lan bu köpek.
Bir sevgili seyirciler, bir VTR'miz var. 25 numarayı bir getirelim ekrana. 25 numara bir gelsin.
Kapıma dayanma sakın, yakarım inan, yakarım. Rezil olur ele güne, aldırmadan hiç kimseye, yaka paça seni atarım.
Candan Hanım yeniden göreve gelmiş. Candan Erçetin.
Ne görevine?
Başkanın danışmanı.
Olabilir. Ne isterse yapar. Başkan bu.
Başkan.
<laughs>
Candan Hanım normal bir vatandaş gibi hareket eden bir Galatasaraylı değil. Çok iyi bir Galatasaraylıdır. Galatasaraylılar Derneği'nde başkanlık yapmıştır. Müze işi bir dönem aktüel değildi. Ama Dursun Başkan şimdi gerekli imkanları bulduğu için o müze işini tekrar ele alıyor. Onun için de eskiden bu konuyla ilgili uğraşmış, birikimi olan Candan Hanım'a rica etmiş.
Evet, Galatasaray'da müzeden sorumlu Sayın Candan Erçetin.
Çok önemli.
Grafiği bir getirelim ekrana.
Çok önemli bir görev.
Grafiği gelsin ekrana. Rasim, Galatasaray Müzesi Sayın Candan Erçetin'den. <laughs> Arkadaşlar o köpeği niye
Ha bak köpek
Aa o köpeği de
verdiniz hocam?
tamam.
koyun. O köpeği de koyun.
Tamam. Köpek güzel. Bak bu.
Bence köpeği de müzeye koymak gerekir. Galatasaray Müzesi'nin Galatasaray'ın bir parçası oldu. Candan Erçetin.
Bana göre
Köpekle beraber mi geziyor?
Deminki neydi ya?
çok güzel bir görev. Çok erdemli bir görev. Müze deyip geçmeyin abi. Müze kültürdür. Müze bir ülkenin müthiş.
Çok önemlidir hocam, yapma. Müze müthiş bir şeydir.
Müzelik bir kadın zaten Candan Erçetin.
Aa, müze ne demek hocam?
Ha, abi olur mu? O da sanatçı canım.
Öldü.
Kaç yıl? 40 yıllık sanatçı, 35 yıllık sanatçı. Ben çocuktum sanatçıydı.
Ne diyorsun hocam, kendine gel.
Evet.
Nasıl sen ya yapma
Vallahi ben genç
Hocam yapma. Hocam o
hocam, ayıp ya.
çocuktum.
zaman hocam Fenerbahçe Müzesi'nde Dilberay konusu.
Ayıp ya. Hocam ne ayıp ya.
Dilberay Madame Tussauds'daki bal mum heykel.
Ben çocuk hocam, sen 54 yaşındasın. Nasıl sen
O da
Bal mum heykel.
çocukken o kadar?
55-56 vardır herhalde.
Çocukken ben diyorsun.
Ya işte biz çocukken ben 10, 19, 20 iken o da 19, 20 herhalde 21'di. Öyle iyiydi. Normal yani. Çok çok doğal bir şey ya.
Allah Allah. Ahmet Hoca.
Hocam çok enteresan bir insansın biliyor musun?
Niye enteresan?
Vallahi çok enteresan.
Bak ben müze işini çok severim.
Ben de.
Bir yurt dışına gittiğim vakit daima bayılırım. Mesela Paris'te ilk gece 50 defa gitmişimdir. 50'mi yine Louvre'a giderim.
Louvre'a gidersin hocam.
O Mona Lisa ile giderim bir bakarım böyle.
Hocam Barcelona'ya da git. Barcelona.
Mona Lisa değil mi?
Joan Miro Müzesi. Antoni Gaudi.
Brüksel'deki o Birinci Dünya Savaşı
Şimdi siz burada Candan Hanım'ı övüyorlar mı?
Hocam Amsterdam'da hangi müzeye gidiyorsun diyorlar.
Övgüm var. Burada Candan Hanım'ı övgüm var. Yeriyorlar mı? Ne oluyor ben anlayamadım.
övgü var. Övgü var tabii canım.
Övülüyor mu?
Övgü tabii.
Övülüyor değil mi?
Önemli bir göreve getirilmişti. Önemli bir görev.
Övülüyor değil mi? İyi.
Övüyor Ahmet Hoca.
Ya ben çok sıkı bir Candan Erçetin hayranı olduğum için sesi bence Türkiye'nin en güzel sesi.
Hayır, evet evet.
Şahane bir sesi var. Çok iyi bir hayranım. Müze yani dalga geçiyorsunuz bence. Kafa yapıyorsunuz yani müze işte çok güzel görev falan filan. Kafa yapıyorsunuz burada.
Abi çoğu, ama çoğu konuşma.
Övme falan yok, kafa yapıyor.
Ahmet Hoca, Ahmet Hoca diyor ya.
Kafa yapılıyor, kafa yapılıyor. Kafa yapılıyor.
Sen niye söylüyorsun Sinan? Biz yapmıyoruz abi.
Ben sanatçı olarak da seviyorum. İnsan olarak da çok efendi, çok terbiyeli bir kadın. İnsan olarak da seviyorum.
Peki müze müdürü olması normal mi?
Müze müdürü olmamıştır canım. Ne alaka? Bir Galatasaraylı olduğu için Galatasaray'da bir görev almış.
Müzeden sorumludur ya. Müzeden sorumludur. Ne var bunda ya?
Galatasaray'da bir görev almıştır müzeden. Sonra zaten yani ses sanatçısı öğretmenlik yapıyor.
Ne güzel bir görev vallahi.
Yani müzede ama yani dalga geçiyorsunuz kadına, ayıp ediyorsunuz
Evet, müzik, eskiden müzik öğretmeni.
Kim?
yani.
Abi bak sınız deme ya.
Hocam Amsterdam'da hangi müzeye geziyor?
Sinan bak bizi de şey yapıyorsun.
Niye?
Sınız diyorsun. Biz bir şey demedim. Ahmet Hoca dedi.
Ahmet Hoca ile Rasim'i diyorum abi.
Ahmet Hoca müzelik diyor. Müzelik diyor Ahmet Hoca.
Yok çocukluğumdan beri falan diyor. Ne alakası var abi?
Çocukluğumdan beri güzel şarkıcıdır diyor.
Aynı hoca Candan Hanım'dan büyüktür ya.
Abi bir insanın uzun yıllar, uzun yıllar sanatçı geçmişini övmek suç mu?
Candan Hanım, hayır Candan Hanım senden bir kere daha genç.
Müze faaliyetinin çok çok kapsamlı bir faaliyet olduğunu, çok değerli bir faaliyet olduğunu söyledikten sonra bundan sorumlu üye olmasını övmek nasıl dalga geçmek Sinan?
Dalga geçiyorsunuz abi. Küçüklüğünden beri işte seyrediyorum diyorsun falan. Kadın senden daha ufak hocam.
Kim daha ufak?
Tabii Candan Hanım senden daha genç.
Bakın bakalım Candan Hanım kaç doğumlu?
53 yaşındaymış.
Ha buyurun.
E tamam işte aynı yaştayız.
Aynı. Nasıl çocukluğundan beri seyrediyorsun?
Olamaz. Hocam demek çocukluğunuzu beraber geçirdiniz. O köpek de vardı. Beraber takıldınız.
<laughs> Köpek 53 yaşında mı?
Köpek var. Köpek var bak köpek. Şu köpeklerin isimleri bir gönderebilir misin Ertem?
Niye?
Köpek bir kere biliyorsun yönetim kuruluna girdi.
Girmedi, kapının önündeydi.
Yönetim kuruluna girdi şöyle. Durdu yani. Gözlemci üye olarak durdu.
Evet.
Hocam Candan Erçetin'i bir kere şarkıcı olarak da beğenmez. Zor.
Bir şey söyleyeceğim, hayır.
Aa, sesi güzel hoca, beğeniyor sesini ya.
Yok, Ahmet Hoca o tür müzik sevmez.
Sesini beğeniyor ya.
Ahmet Hoca o tür müzik sevmiyor abi.
Sesini beğeniyor. Candan Hanım sesini beğeniyor.
Değil mi Ahmet Hoca?
Ya ben söyleyeceklerimi söyledim. Müzeye devam.
Müzik. Tamam.
Jelena Tosic'in eşi.
Candan Hanım'a her şey yakışır. Her şey yakışır. Her görev yakışır. Her şey yakışır. Çok seviyorum. Sesini de çok seviyorum. Kendisini de çok beğeniyorum. Takdir ediyorum.
Aynen öyle.
Hocam bizi de müzeye koyarlar mı?
Saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz.
Yaşlanınca.
Yeni görevinde de başarılar diliyoruz
Sen
Ha.
Candan Hanım'a.
mutlaka müzelik bir adam olacaksın.
Ben kesin müzelik olduk zaten.
Yemin ediyorum hocayı var ya Allah ömür.
Burada ilk kimi müzeye koyarsın hocam?
Hoca.
Sinan. Sinan'ı mumyalayacaksın. Tamam mı? Güzelce mumyalayacaksın. Bal mumuyla. Gözlerini biraz daha parlak yapacaksın.
Madame Tussauds'ya koydu.
Bir şey söyleyeyim. Gözleri azıcık vernik.
Sinan'a bak ne yapıyor?
Tamam mı?
Sözlere bak.
Üzerine şık bir kıyafet, takım elbise, bu üzerindeki olabilir.
Hocam Sinan abi her zaman şık.
Müzeye koyacaksın.
Ya,
Yalan mı?
Sinan yemin ediyorum Türkiye'nin en güzel giyinen yorumcusu. Yemin ediyorum.
Hocam Rasim'i müzeye koymaz mısın?
Yorumcusu mu?
Ya Rasim'i müze bile almaz be abi.
Yorumcusu mu?
Hayır.
Oo, müze, ben kendi başıma bir müzeyim.
Dizilerde Türk televizyonlarında beni kadar şık giyinen yok.
Yok.
Dizilerdekileri çöp abi, onlar bakıyorum ama
Aynen aynen.
Hayır yani ben.
giyinenlere de bakıyorum. Sen ne giyiniyorlar?
Abi ben
Ne diyor?
Sen bir numara Milano.
bütün Türkiye.
Yorumcuları sen mi yorumcular? Ne kim abi? Yorumcular ne giyiyor be abi?
İşte onu diyorum ben ama abi ben Türkiye'nin tamamını tanımıyorum ki.
Allah ne abi ya? Sen insan olarak dizilerde, Türk televizyonlarında yok işte.
Ama bilmiyorum ya. Ben hani ona inanırım.
Hocam Brad Pitt'le Angelina Jolie'nin bile balmum heykeli ayrıldı. Artık bu Candan Erçetin'le köpeğinin balmumları da ayrılmalı.
Giyim konusu açılsa Sinan Engin bir numara derim. Allah var.
Sürekli elinde köpek. Burada bile böyle koyuyorlar ya. Böyle saçmalık olur.
29 numarayı bir ekrana getirir misiniz? Hocam Tosic'in eşi Jelena İstanbul trafiğinden, Sinan abi İstanbul
Aa, tehlikeli konu. Tehlikeli konu Ertem.
Ne oldu ki?
trafiğinden bıkmış, helikopter istemiş artık.
Oha.
O uçma değil, bu fotoğraf falan bu Ertem. Resim çekimi falandır ya.
Yo bu zaten burada İstanbul'daki fotoğrafı değil.
Böyle mi uçuyor mu? Ha.
Ama İstanbul trafiğinden bıkmış, helikopter istiyormuş.
Ha, helikopter istiyormuş.
Kimden? Kulüpten mi istiyor?
Nerede söylemiş bunu? Kime söylemiş?
Bunu bugün medyada çıktı hocam, gazetelerde çıktı.
Hayır, kocasından mı istiyor, kulüpten mi istiyor?
Magazin sayfalarında efendim.
Kocasından mı istiyor? He? Kocasından mı istiyor, kulüpten mi istiyor?
Kocasından istiyor hocam, niye kulüpten istesin?
Kocasından istersen niye karışıyorsun ki?
Hocam ben karışmıyorum ya.
Sana karışmasan buraya koyar mısın? Adam kadın...
Bütün helikopterlerden özür dile Ertem.
Neden? Helikopterlerden mi?
Ne bileyim o da özür dilesin gitsin. Sana da süs köpeklerinden özür dilemeni istiyorlar.
Abi kulüpten istese yorum yap. Dersin ki kulüpten böyle istek mi olur? Kocasından uçan daire bile ister. Sana ne ya? Sana ne Ertem ya?
Bana niye kızıyorsun anlamadım ki.
Abi sana kızıyorum hani niye koydun diye buraya.
O zaman müzeden bana ne, öbüründen bana. Olur mu hocam?
He?
Yani bir insan İstanbul trafiğinden bıkıp kocasından helikopter ister mi ya?
Müze olur. Müze istemez mi?
İstemez hocam, ne alakası var?
Tabii sen bulmuşsun öyle.
Abi siz nereden biliyorsunuz kocasından istediğini, <laughs> helikopter falan? Nereden yani, nasıl isteyebilir mi? Der mi öyle bir şey kadın ya?
Demiş.
Kim söyledi sana Ertem?
<laughs> Magazin sayfalarında yazıyor.
Ya isteyebilir, ben bir şey
Magazinciler.
Magazin.
Ya niye desin ya?
demiyorum da bize ne, biz karışamayız bu işe ya.
Ya der mi ya kadın? Öyle bir şey olur mu ya?
Der abi der, para bolsa der ya, ne var ya?
İstanbul'da nerede abi? Ne helikopter abi?
Abi para bolsa der ya.
İstanbul'da şuradan nerede oturuyor? Şeyde oturuyor.
Teşvikiye yerini söyleyeyim mi orada? Ne Zorlu'ya gidiyor, oraya gidiyor. Ne helikopter abi? 5 dakika zaten arabaya. Ne helikopter abi?
Abi biz niye helikoptere bindik Green Park Otel'de?
Kimin?
Binmedik mi helikoptere?
Biz ama nereden geldik ama?
Aa, kralına birdi, kralına.
Ama biz nereden geldik ama?
Kralına
Biz
Nereden nereden abi?
milyonluk oyuncaklarla oynadık orada.
uzaktan geldik. Bir dakika.
Arabalar, sen nasıl kullandın bütün trafikte Ferrari'yi?
Biz uzaktan geldik. Ta Beşiktaş'tan ta şeye gittik helikopterle biz.
E tamam. Fena mı oldu helikoptere binmemiz?
He?
Fena mı oldu? Hiç trafiksiz pıt geldik 5 dakikada. Ne var bunda?
Tamam da burada yani kadın karşıya geçmiyor etmiyor.
Kolaylık abi.
Hayatı burada. Nişantaşı, işte Zorlu, İstinye Park'a da zannetmiyorum pek gittiğini. Buralarda dolaşıyor kadın. Niye siz helikopter?
Abi para çıkarsa Tosiş'ten çıkacak. Bize ne abi herif? Parası varsa alırsın ya.
Yok öyle bir şey. Tosiç öyle bir şeye müsaade etmez.
Adam mısın?
Ya, adamım tabii.
Kim o?
Adam mıdır?
Adam mısın?
Jelena adam mı?
Adam mısın? Fragmanı bir görelim mi?
Görelim.
Yeni mi?
Vallahi ben daha görmedim.
Fragman geliyor. Adam mısın? 18 Kasım'da sinemalarda.
Dün yayınlamışsınız. Benim telefonum doldu.
Fragman geliyor. Fragman geliyor. Özür dileriz dün
Ertem.
Bakayım bir göreyim.
Ertem
yayınladığımız için, sen olmadığın
Ne yapayım
yapma be.
için ya.
Ertem.
kardeşim, beni herkes aradı.
Ertem.
Ulan çocuklarda emanet var diye erkeklik mi yapıyorsun?
Pa pa pa. <laughs> Kimler varmış burada? Sempatik şovmenler. Her hafta sonu akşamı sizi izliyorum. Jacuzziyi dolduruyorum, alttan fokur fokur böyle aa.
Vah vah vah.
Bu otel sahibi Taylan tam bir <laughs> küçük budala.
Dan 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 kapı çalıyor. Irina Shayk, Sinan diyor. Ronaldo'yla çok mutsuzum. Bradley Cooper'la da anlaşamıyorum deyip sarılıyor sana.
İnsan içine çıkamayacak hale gelmenizi istiyorum.
Beyler çok bir yere geldik.
Yalar mısınız, yutar mısınız?
Kimsin lan sen?
Selamun aleyküm kardeşim, saatler olsun.
Sürtme lan. Oh, oh kulunçlarıma iyi geldi. Oğlum kulunçlarıma kulunçlarıma.
Ne yapıyorsun sen burada manyak?
Üzül.
Neler oluyor orada Rasim?
Dur! Kız biraz geri gel.
Ay Allah belanı versin seni.
Biraz geri gel. Kız boğuldu. Geri gel. Geri gel.
Bu sahne. Bu sahne.
Oğlum. Geri gel biraz daha.
Hoca Çakar burada müdahale etmese kız
Al pozisyonu geriye.
Ya nereye bak?
Al pozisyonu
gidiyordu.
Ama kız gerçekten gidiyordu biliyor musun?
geriye. Al pozisyonu geriye.
Abi kız gerçekten gidiyordu, ölüyordu biliyor musunuz arkadaşlar?
Gerçekten ölüyordu.
Abi cinayetten içeri girecektim, Allah cezanızı versin,
Kızın yok.
Boğaz.
kız gidiyordu ya.
Oğlum kızdan bir kilo zeytin çıktı kızdan.
Oğlum sen verdin zeytini. Bizim niye Allah cezamızı versin?
Kızdan bir kilo zeytin çıktı kızdan.
İyi de beni soktu, ben girdik, abi baktık numara yaparken.
Verdik, devam ediyor.
Hocaya bak, Ahmet Hoca sen kurtardın değil mi?
Devam ediyor.
He? Emlik.
Ne oluyor abi? Beni niye getirdiniz buraya abi ya?
Dünyanın en kıymetli 10 elmasından biri olan Kutsal Mihrace Elması bu otelde.
Ya bu halimiz nedir? Kostümlü parti mi veriyoruz içeride?
Gazeteciyiz kardeşim biz. Özgür basını engelleyemezsin. Bizim Apo tam bir sanat aşığı.
Verdi İtalyan golü. İtalyan verdi. Tutun bunları. Kimse kaçmasın. Ne olur bu kıyafetlerle ölmeyelim. Ölümüzü yıkayacak adam bulamayız vallahi ya.
Bence de. Aynen öyle. Evet, Adam Mısın? 18 Kasım'da sinemalarda sevgili seyirciler, gerçekten
Adam mısın? Güzel.
samimiyetimle söylüyorum. Çok özel bir film. Helikopter sahnesini birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Sevgili seyirciler, hemen şunu belirtelim. 30 Haziran'dan 30 Temmuz'a kadar bir aylık inanılmaz bir çekim, inanılmaz bir mücadele. Emir Kalidzade yönetmenimiz.
Ama ne ya?
Onun da müthiş bir film diye sinema filmi var.
Emir'in şu an filmi vizyonu çok iyi film o da.
Vizyona girdi.
Evet, şu an vizyonda.
23 Eylül'de vizyona girdi. Çok ilginç bir film. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. 18 Kasım'da da Adam Mısın filmi geliyor. Sevgili seyirciler, bir helikopter sahnemiz var. 30 numara. 30 numarayı bir görelim. Biz de İstanbul trafiğinden sıkıldık. Değil mi?
Tabii.
30 numara hazır mı?
Bezmedin mi ya? İşte Sinan bak.
İşte helikopter sahnesi. Burada ne yapıyoruz? Hep beraber göreceğiz. Filmde göreceğiz. Bu adamlar neden helikopterden iniyorlar? Önde ben Abdülkerim abi, Rasim, Sinan abiyle Ahmet Çakar. Bavullar iniyor.
Ben hayatta
Çok değişik bir film, çok ilginç bir film.
Amma
Sevgili seyirciler, Sinan Engin arabaya geçiyor. Yine aynı şekilde Ahmet Çakar. Biz neden başka bir tarafa geçiyoruz? Çok ilginç. Filmin en ilginç sahnelerinden birisi burası. Bu helikopter sahnesi. Filmin en ilginç sahnelerinden biri. Bir fragman daha var. Kamera arkası görüntülerimiz var. Onu da bir izleyelim. Sonrasında genel değerlendirme için geçelim. Önce bir kamera arkası görüntülerine gidelim. Adamı tuttuktan sonra çekil. Tamam mı?
Ama işte orada bekleme süresi falan var.
En azından şunu yap böyle bak. Şöyle bak böyle etrafa. Film seyreden adam sensin. 1 trilyon tane film izledin.
Nişanlı ilan ediyorum. İtiraz ediyorum. Gelini öpebilirsin.
Değerli misafirler, hepiniz canım otelime hoş geldiniz. Otelimize hoş geldiniz.
Görmek abi yanında olayım abi.
Evet. Ertem yanaş. Yanaş kanka.
Bilmem ne bilim adamları şöyle dedi. Hadi bakalım herkes ona göre hadi o dedi. Su içmek zararlıymış. Bir sonraki sahne Ahmet'e ağzını kırmışlar falan görürsen o daha komik olur.
Sezgin Baba. Bizim çekmemize gerek yok. Varmış bak.
Öyle mi dedi?
Tabii.
Evet. Emir Halilzade, Ahmet Çakar, Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı, Abdülkerim Durmaz, Ertem Şener, Kadir Çöpdemir, Ceyhun Yılmaz.
Emir Halilzade. Çok iyi yönetmen ama.
Gerçekten müthiş bir filmdi.
Aa, esas starı unuttum.
Ve tabii ki Nagihan Alçı.
<laughs> Nagihan da var.
Yıldızımız Nagihan Alçı.
Evet.
Sevgili seyirciler, çok özel bir film. Çok başka bir film. Hemen belirtelim. Abdülkerim abi ne güzel dans ediyorsun.
Vay be.
Ya aşağıda düğün vardı ya, düğün. Hatırlamadın mı düğün?
Ben uçak yakalıyorum burada. Bak selfie yapıp uçak yakalamaya
Uçak mı yakalıyorsun?
Bak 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 artık iyice kafayı yemiş şu Ertem'e.
çalışıyorum. Çok iyi ya. Biraz ses açsanıza.
Aç aç.
Hocam bu nişan töreninde yok ya.
Sinan abinin kıyafeti 35 kilo.
Bir buçuk ay anamız ağladı be.
Giymesi 40 dakika sürüyor.
Misafirler, hepiniz canım otelime.
Bipledik orayı.
Öyle mi?
Dıt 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 dıt.
Ne Tayland'da oğlum? Ben Rasim.
Evet o öyle Taylan.
Bilmem ne bilim adamları şöyle dedi. Hadi bakalım herkes ona göre hadi o dedi. Su içmek zararlıymış. Bir sonraki sahne Ahmet'e ağzını kırmışlar falan.
Emir. Yönetmenimiz Emir, gözlüklü olan.
Emir Alizade.
Beyaz Futbol 3.
Evet. Sinan Engin hem imzalıyor hem izliyor hem masaj yapıyor.
Kime masaj yapıyorum ben orada?
Ve en ilginç ya. Bir dakika dur. Bir geri gelsene, biraz geri gelsene. Biraz geri gel. Asansörden çıkarken burası, burası, burası.
Burada sana isyan ediyoruz. Sana isyan ediyoruz ya burada yapıyoruz.
İşte her şey burada başlıyor sevgili seyirciler.
Burası.
Önden Ahmet Çakar, hemen arkasında Sinan Engin, Abdülkerim Durmaz, Rasim Ozan Kütahyalı ve ömrümden ömür gittiği an. Niye? Neden? Kocaman bir soru işareti ama filmin en özel sahnelerinden birisi.
Hangisiydi o ya?
O meşhur odaya gidiyoruz ya. Meşhur oda.
Aa, ay o uyanış nasıl? Allah'ım ya. Ulan nasıl çektik?
Burası.
Biz nasıl çektik? Bu rolleri nasıl yaptık? Ben hala şimdi hele bir seyredelim de yandık abi.
Ahmet Hocam ne diyorsun?
Hayırlısı olsun bakalım. Bekleyeceğiz Kasım'ı. 18.
Heyecanlı mısın?
Yo.
<laughs> Değil mi?
Yo.
Bu filmin hiç oynatılmama ihtimali yok mu?
Niye?
Yani öyle olur olur bir şey olur bir şey olur falan ya şeye girmez, ne o vizyona falan girmeme ihtimali yok mu?
Allah korusun hocam, ne diyorsun ya?
Abi belki yapımcımız sokmayabilir, bir şey olur, karar verir.
Allah göstermesin hocam, girsin ne güzel, o kadar emek verdik. Ne diyorsun hocam ya?
Girmese daha iyi değil mi?
Bu film Çok güzel film.
Girmese daha iyi değil mi Ertem ya?
Gülmedim, yolda beni görsün seyretsin, gülmedim, beğenmedim diyene parasını veririm.
Parasını verirse.
Çok güzel bir şey ya.
Veririm.
Aynen öyle.
Görmedim, bak gördüm, gelecek abi ben gülmedim, beğenmedim, veririm parasını.
Zaten fragmanı bizden nefret edenler bile
15 kere kahkaha atmazsa filmde, 15 kere.
fragmanı izledi mi bu ne ya diyor ya.
Bizden nefret eden var mı abi? Herkes seviyor.
Varsa yani.
Olur mu ya, ne alakası var?
Ha bak Cem Küçük de beğenmiş.
Ayrıca çok mesaj atıyorsunuz arkadaşlar. Avrupa'da da her yerde, bütün sinemalarda, yani aklına neresi geliyorsa, Hollanda'sı, Almanya'sı, Belçika'sı, Fransa'sı, yani nerede Türklerin yaşadığı her yerde, sinemanın olduğu her yerde, film her yerde var vizyonda arkadaşlar.
Her Türklerin yaşamadığı yer var mı? Uganda, Muganda her yerde yaşıyor.
Bütün orada da her yerde var.
Aynen öyle.
Yani uzayda bile oynatacağız yani.
Siz bir maymunun masa tenisi oynadığını gördünüz mü? Rasim. Hiçbir maymunla masa tenisi oynadın mı?
Vallahi görmedim ama bu beyaz yolda onu da görmeye hazırım.
Gerçekten bak, bir maymunla masa tenisi oynadın mı hiç?
Maymun meselesi görelim. Hiç oynamadım. İnsanla da pek masa tenisi ben oynamadım.
Ver. Ver.
Neyi ver ya?
Ver müziği.
Ver.
Maymunu mu getiriyorsun? Maymun mu getiriyorsun? Ne ver ya?
Maymun getirmedik hocam.
Ver ver getir diyorsun, oradan birine bakıyorsun.
Bak hocam bak. Rasim baksana, telefonla ilgileniyorsun.
Sezgin mi o karşıdaki?
Ha.
Karşıdaki Sezgin abi. Sezgin Gelmez.
Vallahi mı? Gerçekten mi?
Evet, Sezgin Gelmez de maymun oynuyor.
Ciddi mi söylüyorsun ya? Sezgin mi o ya?
Evet.
Yok değil yani.
Hangi Sezgin? Şu arkası dönük mü?
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Rasim saçmalama ya.
Ayıp ya.
Ne bileyim ulan, ulan bize her şey söyleniyor.
Özür dile. Özür dile.
Bize her şey söylendi be.
Özür dile. Özür dile.
Sırtlan dedi.
Yılların gazetecisinden.
Maymundan özür dilerim. Maymundan özür dilerim.
Bir şey söyleyeyim sana.
Sırtı dönük sensin, öbürü Sezgin abi.
Maymun adamdan daha iyi oynuyor biliyorsun değil mi?
He?
Maymuna bak, akıllı
Maymun adamdan daha iyi oynuyor.
Vallahi daha iyi oynuyor.
adam.
Evet. Maymun daha iyi oynuyor.
Hocam oynar mısın maymunla hiç?
Oynayabilirse oynarım tabii. Niye? Ayıyla oynadıktan sonra maymunla niye oynamayalım be kardeşim?
Hocam sen masa tenisi biliyor musun?
Anlaşıldı, bizim sorumuz geldi.
Vallahi mı?
Eski masa tenisi.
Masa tenisi biliyor musun?
Bitti.
Ne bitti ya?
Ne bitti? Program bitti.
Ha program mı bitti?
Devam mı edelim?
Ha, yok yok bitti.
Ne yapalım? Bugün daha derin futbol var saat 23'te.
Yalnız var ya, bütün Ultra Aslan konuşuyor. Atacan'la Buğra baba oluyormuş. Haberin var mı?
Bu Atacan mı?
İkisi de Buğra baba oluyorlar.
Ne baba?
Ha, Buğra oluyor da Atacan nerede oluyor?
O da baba oluyor.
Ya dur abicim.
Babalar gibi.
Tövbe estağfurullah ya.
Ne oluyor baba? Mafya mı?
Sevgili seyirciler,
Mafya mı?
Yo yo, öbür türlü baba.
Sinan Engin'in Instagram adresi Sinan Engin.
Ha harbi baba mı? Aa.
Benim Ertem Şener.
Ne?
Rasim Ozan'ın Instagram adresi yok.
Yok.
Onun yerine de Sinan Engin'e yazabilirsiniz.
Hocam nereye? Nereye ya?
DM atın.
Ekstra var.
Ekstra mı? Yeter hocam. Millet vallahi millet ciddiye alıyor biliyor musun? Hoca nereye gidiyor falan diye soruyorlar hocam ya.
Biz programımızın sonuna geldik.
Otur ya.
Sinan abiyi selam faslıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Otur Allah aşkına.
Yarın akşam saatler 23'ü gösterdiğinde derin futbolda sizlerle derin konularla beraber olacağız. Sevgili seyirciler, sürçülisan ettiysek affola. Yeni hafta sizlere sağlık, başarı, mutluluk getirsin. Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar yok görüyorsunuz.
Antep'in hamamları çalınmıyor mu? Mevlüt adamdır.
Abdülkerim Durmaz ve Sinan abi adına hepinize teşekkür ediyorum ve sözü...